Sessiz bir odadasınız. Uyuyorsunuz sanıyorsunuz ama ameliyattasınız ve evet, maalesef duyuyorsunuz her şeyi. Bugün size bu ne biçim kabus dedirten, izlerken kalp ritminizi bozan bir filmden bahsedeceğim. Awake, yani uyanık. Ama öyle sabah alarmla uyanmak değil, bu başka bir uyanıklık. Kalp ameliyatına giren zengin bir adam düşünün. Ve ameliyat sırasında anesteziye rağmen bilinci açık kalıyor. Yani vücudu uyuyor ama beyni full H D çekimde. Doktorların her cümlesi, neşterin her dokunuşu hepsi canlı yayında beynine kayıt. Ama asıl bombayı söylüyorum. Ameliyat masasında sadece fiziksel değil, duygusal bir ihanete de tanıklık ediyor. Aşk var, ihanet var, acı var, ağrı var. Yani öyle bir film ki kalpten girip kafadan çıkıyor resmen. Hayden Christensen Star Wars'un öfkesinden sonra bu filmde adeta acının Jedi olmuş. Jessica Alba desen güzelliğin altına küçük bir yılan hikayesi gizlemiş gibi. Film bir saat yirmi dört dakika ama sonrası sabaha kadar sorgulamalı uykusuzluk. Awake izleyene şunu dedirtiyor. Anestezi işe yaramadı ama film bayağı etkiledi. Biraz psikolojik gerilim, biraz medikal kabus, bolca ben olsam ne yapardım sorusu. Eğer siz de filmleri sadece izlemiyor, içinde acı çekmek istiyorsanız, yani illa ruhunuz da bayılsın istiyorsanız, bu film tam size göre ve siz de hala kanalımıza abone olmadıysanız uyanın, tıklayın, abone olun.